Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda siz değerli izleyicilerime Google Play üzerinden uygulama indirmeye çalıştığınızda indirilememe, yüklenememe sorunlarından bahsedeceğim ve bunlara çözüm bulacağım. Toplamda 3 adet yöntem göstereceğim ve bu yöntemlerle sizlere %100 olma garantisini veriyorum. Zaten başlıktan da görüyorsunuz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Ben arkadaşlar telefondan SS'lerini aldım, gerekli SS'leri. Sizlere bilgisayar üzerinden bir anlatım yapacağım. Çünkü telefondan anlatım bilen arkadaşlar vardır, zor oluyor. Böyle seslendirme vesaire de daha rahat oluyor. Şimdi ilk olarak Google Play uygulamamızı açıyoruz. Gördüğünüz üzere şurada bizim hesap ikonumuz bulunuyor. Bunun üstüne bir kere tıklatıyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde bir pencere açılıyor. İlk olarak şuradaki şu kısma tıklatıyoruz ve buradan farklı hesaplarımıza geçiş sağlıyoruz. Veya hesabınız yoksa yeni bir hesap oluşturuyorsunuz. Bu niye önemli? Eğer uygulama vesaire indirilemiyorsa ekstradan bir hesap açarak o hesaptan uygulama veya herhangi bir dosya eki indirebiliriz. Film vesaire, yani Google Play'de olan diğer hizmetleri indirebiliriz. İlk olarak size bunu denemenizi öneriyorum. Eğer bu adım olmazsa ikinci adım olarak hemen şuradan aşağıda gördüğünüz gibi şurada bir ayarlar kısmı var. Bu kısma tıklatıyorsunuz. Ardından arkadaşlar şöyle bir ayarlar kısmı açılıyor. Burada gördüğünüz gibi şurada hakkında kısmı var. İşte Play Store derleme sürümü, cihaz sertifikasyonu vesaire diyor. Buna bir kere tıklatıyorsunuz. Ardından sizlere böyle bir pencere açılıyor. Tabi aşağı inmeniz lazım. Burada gördüğünüz gibi Play Store sürümü yazıyor. Şu kısma tıklatarak Play Store'u güncelleyebilirsiniz. O kısma tıklattığınızda şöyle bir yazı gelecek. Google Play Store'un yeni bir sürüm indirilecek ve yüklenecek. Bunu anladım diyeceksiniz ve yükleme başlatılacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu adımdan sonra sorununuz çözülecektir. Eğer çözülmezse hemen diğer adımımıza geçelim. Diğer adımımız da şu arkadaşlar. Play Store uygulamamızın üzerine birazcık basılı tuttuğumuzda böyle bir pencere açılıyor. Yani benim telefonum Samsung. Eğer sizde açılmazsa zaten herkes telefonunun dilini biliyordur diye tahmin ediyorum. Apple'larda da bu şekilde diyebiliyorum bu arada. Buraya tıklattığınızda şurada bir i kısmı çıkıyor. Gördüğünüz gibi info kısmı yani. Bu kısma bir adet bir kere tıklatıyoruz. Ardından böyle uygulama bilgilerimiz açılıyor. Buradan hemen depolama kısmına geliyoruz. Ardından şöyle bir kısım açılıyor önümüze. Buradan ön belleği ve veriyi sil kısımlarına sırasıyla basıyoruz. Emin olmak için şu şekilde kontrol ediyoruz. Burada veri ve ön bellek kısımlarında 0 yazmalı. Ardından tekrar uygulamamıza giriş yapıyoruz ve sorunumuz çözülmüş oluyor. Ayrıca arkadaşlar siz farklı telefonlar kullanıyorsanız, mesela benim telefonumda direkt ayarlar kısmına gelip Google Play Store yazdığımda bu şekilde uygulama bilgileri başlığı altında bir şey çıkıyor. Siz de ayarlara gelip direkt Google Play Store yazdığınızda büyük ihtimalle çıkacaktır. Buraya tıklattığınızda da yine aynı pencereye geçiş sağlayacaksınız.
Ayrıca ayarlar kısmından gelip buradan uygulamaları tıklayarak da aynı yere ulaşabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videom sizlere faydalı olmuştur. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yapıp paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca yeni çıkan teşekkürler kısmından da ücretli olarak desteğinizi gönderebilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Görüşürüz.